Çoğumuz kalabalık ve gürültülü şehirlerde yaşamaya alışığız. Medeniyetin sunduğu imkanlardan tamamen uzak kalmayı hayal etmek bile bizim için zor. Ama dünyamızda hala atalarının kültürünü ve geleneklerini korumayı her şeyin üstünde tutan topluluklar var. Bu videoda sizleri modern insanı hayrete düşürebilecek kadar farklı geleneklere ve yaşam tarzlarına sahip izole kabilelerle tanışmaya davet ediyorum. Eminim izlerken çok şaşıracak ve keyif alacaksınız. Maasai, Doğu Afrika. Doğu Afrika'nın en tanınmış kabilelerinden biri de Maasailer. Toprakları Kenya ile Tanzanya arasında uzanan Büyük Rift Vadisi boyunca yayılır. Bugün nüfusları yaklaşık 900.000'dir. Maasailer 16. yüzyılda bu bölgeye geldiklerinden beri yarı göçebe yaşam tarzlarını sürdürmektedir. O dönemden bu yana kabile erkekleri cesaretleri ve savaşçılıklarıyla tanınır. Güneye doğru ilerlerken pek çok kabileyi kolayca yenmişlerdir. Günümüzde de topraklarını korumakta kararlı, cesur savaşçılar olarak bilinirler. İlginç olan şu ki Maasailer asla sebepsiz yere saldırganlık göstermezler. Aksine kültürlerini turistlerle paylaşmaya oldukça isteklidirler. Doğayla tam bir uyum içinde yaşar, hayvanlara büyük saygı gösterirler. Hayvancılık, özellikle sığır ve keçi yetiştiriciliği onların temel geçim kaynağıdır. Zanaatkarlıkları pek gelişmemiştir. Bu yüzden ihtiyaçlarını süt ve et karşılığında takas ederek karşılarlar. Hayvanlar, Maasai kültüründe hem ekonomik hem de manevi anlamda vazgeçilmezdir. Kabile üyeleri bölgelerindeki tüm hayvanların alışkanlıklarını ezbere bildiklerini söylerler. Böylece hayatlarını tehlikeye atmadan hem evlerini hem de sürülerini yırtıcılardan koruyabilirler. Her ne kadar turistlerle dostane ilişkiler kursalar da Maasailer modern insanlara nahoş gelebilecek bazı geleneklerini sürdürmektedir. Erkekler çok eşlidir ve her evlilik bazen aşağılayıcı görülebilecek ritüellerle başlar. Ayrıca erkek ve kız çocukları çok küçük yaşta ve herhangi bir anestezi uygulanmadan sünnet edilir. Maasai kültüründe daha pek çok tuhaf gelenek vardır. Ancak onların inancına göre bu sınavlar çocukluktan itibaren ruhu güçlendirir ve bireyi hayata hazırlar. Sami, Laponya. Sami halkı Rusya, Finlandiya, Norveç ve İsveç'in kuzey bölgelerini kapsayan Laponya'da yaşayan eski bir Fin-Ugor halkıdır. Yaklaşık 7000 yıl önce Kola Yarımadası'nda ortaya çıkmışlardır. Yüzyıllar boyunca avcılık, balıkçılık ve toplayıcılıkla göçebe bir yaşam sürmüş, zamanla hayvancılığı öğrenerek rengeyiği yetiştirmeye başlamışlardır. Rengeyikleri Sami halkı için yalnızca yiyecek değil, aynı zamanda giysi, ulaşım ve barınma malzemesi de sağlamıştır. Bugün bazı Sami toplulukları hala yarı göçebe yaşam tarzını sürdürse de çoğu yerleşik hayata geçmiştir.
Sami halkı modern yaşamı reddetmez. Dükkanları, hastaneleri ve okulları vardır. Buna rağmen kendi kimliklerini ve kültürel geleneklerini korumayı başarmışlardır. Günümüzde de rengeyi yetiştiriciliği ve balıkçılık en önemli geçim kaynaklarıdır. Sami zanaatkarlığı oldukça ünlüdür. Özellikle rengeyi derisinden giysi, halı ve mücevher yapımındaki ustalıklarıyla tanınırlar. Ahşap ve kemik oymacılığındaki becerileri de dikkat çekicidir. Kültürlerinde müziğin özel bir yeri vardır. En karakteristik müzik türleri doğayı, olayları ya da insanları duygusal bir biçimde anlatan joik adı verilen geleneksel vokal şarkılardır. Sami halkının yaşamı doğanın döngüleriyle sıkı sıkıya bağlıdır. Geleneksel Sami konutları lavu olarak bilinir. Zemine eğimli şekilde dikilen ahşap direklerle kurulan bu çadırların çerçevesi rengeyi derileriyle kaplanır. İçinde bir ocak bulunur ve bu yapı kuzeyin sert ikliminde sıcak ve konforlu bir barınak sağlar. Modern zamanlarda birçok Sami, gakti veya kolt adı verilen geleneksel kıyafetleri giymeye devam etmektedir. Yazın erkekler gömlek üzerine sade giysiler, kadınlarsa parlak renkli elbiseler giyer. Kışınsa bu kıyafetlerin üzerine rengeyi derisinden yapılmış uzun ceketler eklenir. Eskiden pagan olan Sami halkı doğa ruhlarına ve atalarının ruhlarına inanırdı. Şamanlar şarkı ve danslarla ritüeller gerçekleştirirdi. Zaman içinde Sami halkının büyük bölümü Hristiyanlığı kabul etse de atalarından kalan dini gelenekleri ve efsaneleri aktarmaya devam etmektedirler. Bugün Sami halkı özgün kültürünü kaybetmeden modern toplumun bir parçası olmayı başarabilmiş eşsiz bir topluluktur. Mokenler. Tayland'ın batı kıyıları ve Andaman Denizi'nde yaşayan Mokenlerse bambaşka bir hikayeye sahiptir. Karada değil, suda yaşayan bu topluluk sürekli denizde yolculuk eder. Bu yüzden onlara sık sık deniz göçebeleri ya da deniz çingeneleri denir. Mokenlerin nüfusu yaklaşık 2000 ila 3000 kişidir ve göçebe bir yaşam sürdürmeleri kültürlerini özellikle ilginç ve farklı kılar. Geleneksel anlamda evleri yoktur. Onların evi kabang adı verilen ahşap teknelerdir. Bu tekneler hem denizde seyahat etmelerini hem de yiyecek toplamalarını ve hazırlamalarını sağlar. Tek bir tekne genellikle 5 kişilik bir aileye yuva olur. Mokenler bu sıra dışı yaşama yalnızca uyum sağlamakla kalmamış, adeta evrim geçirmiştir. Örneğin dalış sırasında birkaç dakika boyunca nefeslerini tutabilirler. Bunun nedeni dünyadaki çoğu insandan çok daha büyük dalaklara sahip olmalarıdır. Bu organ oksijenin vücutta daha verimli kullanılmasını sağlar. Ayrıca gözleri de deniz suyuna uyum sağlamıştır. Mukoza zarları tahriş olmaz. Bu sayede suyun altında net bir şekilde görebilirler. Tüm bu özellikler onların deniz yaşamına olağanüstü bir uyum gösterdiğinin kanıtıdır.
Mokenlerin kültürü de en az yaşam tarzları kadar dikkat çekicidir. Spiritüalist bir inanç sistemine sahiptirler. Dünyadaki her şeyin bir ruha sahip olduğuna inanırlar. Kabileye göre yılda bir kez yaşayanların dünyasıyla ruhların dünyası arasında bir geçit açılır. Bu özel günde denize adaklarla dolu tekneler gönderirler ve ruhlardan hastalıkla, talihsizlikten korunmalarını isterler. Her topluluğun ayrıca cenaze ritüelleri için kullandığı kutsal bir adası vardır. Ancak bu adalarda uzun süre kalmaktan çekinirler çünkü ruhların ölüleri almaya geldiğine inanırlar. Ritüeller tamamlandıktan sonra kendilerini güvende hissettikleri denize geri dönerler. Ne yazık ki son yıllarda Mokenlerin sayısı azalmaktadır. Küreselleşmenin baskıları ve Tayland hükümetinin asimilasyon çabaları nedeniyle bazıları geleneklerini terk edip karada yeni bir hayata başlamıştır. Brokpa, Hindistan, Pakistan. Minaro ve Drokpa olarak da bilinen bu topluluk Hindistan'ın Ladakh bölgesindeki Dahanu Vadisi'nde yaşamaktadır. Ayrıca küçük gruplar halinde Zanskar ve Baltistan'da da bulunurlar. Nüfusları birkaç bin kişidir ancak göçebe bir yaşam sürmeleri ve dış dünyayla iletişimi büyük ölçüde reddetmeleri nedeniyle kesin sayıları bilinmemektedir. Brokpa halkı çok eski çağlardan beri bilinir. Kuzey Hindistan'a gelen ilk Hint Avrupalıların torunları olduklarına inanılır. Dahası kendilerini Aryan kökenli olarak görürler ve dünyada kalan tek saf Aryanlar olduklarını iddia ederler. Bu inançlarını genetik kökenlerini Büyük İskender'in ordusunun bu topraklara ulaştığı döneme kadar götürerek temellendirirler. Birçok kişi bu konuda şüphe duysa da Brokpa halkının benzersiz görünümü kökenleriyle ilgili iddiaları destekler niteliktedir. Hindistan ve Pakistan'da yaşayan diğer topluluklardan farklı olarak Avrupa kökenli özelliklere sahip tek halk Brokpalardır. Açık tenleri ve genellikle açık renk gözleri onların Hint-Avrupa kökenlerine işaret eder. Brokpa sadece görünüşleriyle değil, gelenekleriyle de diğer Tibetli Ladaklılardan ayrılır. Erkekler kürk astarlı, yün eklemeli parlak pelerinler giyerken kadınlar doğal malzemelerden ve hayvan yününden yapılmış sıcak elbiseler ve pelerinler tercih eder. Brokpa halkını tanımanın en kolay yolu türbanlarıdır. Sıcak mevsimlerde hem erkekler hem de kadınlar türbanlarını büyük çiçeklerle süsler. Bu da kıyafetlerine canlı renkler katar. Brokpa kültürünün bir diğer ayırt edici yönü ise inanç sistemleridir. Tibet Budizminden etkiler taşısa da aslında Bon dinine yakın. Kendilerine özgü bir animizm uygularlar. Doğa ruhlarına derin bir saygı gösterir, tanrılarının lütfunu kazanmak için geleneksel törenler ve ritüeller düzenlerler. Aryan kanının saflığını koruduklarına inandıkları için kapalı bir yaşam sürerler. Modern medeniyetin tüm faydalarını reddeder, yabancılarla temastan kaçınır ve yalnızca kendi toplulukları içinde evlenirler. Böylece yalnızca kimliklerini değil, aynı zamanda soylarının saflığını da korumayı amaçlarlar.
Apatani, Hindistan. Apatani halkı Hindistan'ın Arunachal Pradesh eyaletinde, Himalayaların güneydoğusundaki Subansiri Nehri havzasında yaşar. Halkın nüfusu yaklaşık 26 bindir. Tarihleri tam olarak bilinmese de bazı etnologlar onların Kuzey Tibet kökenli olduğunu öne sürer ancak halkın kendisi atalarının Subansiri'nin kaynağı olan kuzey bölgelerden Ziro Vadisi'ne göç ettiğini anlatır. Apatani bu bölgedeki tek yerleşik kabiledir. Yüzyıllar boyunca bataklıklarla kaplı vadiyi emekleriyle verimli tarlalara dönüştürmüşlerdir. Teras tarımı ve nehir kanallarının yönünü değiştirerek sulama yöntemleri geliştirmişlerdir. Günümüzde burada pirinç ve darı yetiştirir. Aynı zamanda sığır, domuz ve tavuk beslerler. Erkeklerse çevredeki dağ ormanlarında avcılıkla uğraşır. Modern dünyada Apatani kimliklerini korumayı başarmıştır. Hala bambudan yapılmış, sazdan çatılı geleneksel evlerde yaşarlar. Neredeyse her evin içinde dini törenler ve aile ayinleri için ayrılmış bir tapınak bulunur. Apatani halkı Donyi Polo dinini benimsemiştir. İnançlarına göre dünya kendini feda eden Tanrı Sedi sayesinde ortaya çıkmıştır. Sedi kendi parçalarından doğayı, güneşi ve ayı yani Donyi ile Polo'yu yaratmıştır. Apatani topluluğu atalarını onurlandırmak ve toprağın bereketini, halkın refahını güvence altına almak için çeşitli ritüeller gerçekleştirir. Apatani halkını kalabalık içinde kolayca tanımak mümkündür çünkü süslemeli, rengarenk kıyafetler giyerler. Fakat onların en dikkat çekici özelliği kadınların yüzleridir. Antik çağlardan bu yana Apatani kızlarının burun delikleri genişletilerek tahta tıkaçlarla süslenir. Ayrıca yüzlerine dövme yapılır. Alnından burun ucuna inen kalın bir şerit ve çenede 5 küçük şerit. Bu alışılmadık gelenek, eskiden Apatani kızlarının bölgedeki en güzel kızlar olarak kabul edilmesi ve komşu kabileler tarafından kaçırılmasını önlemek için ortaya çıkmıştır. Günümüzde ise bu uygulama atalara saygının ve kadınlığın sembolü olarak görülür. Apatani halkı yalnızca çiftçilikte değil, zanaatkarlıkta da büyük ustalık gösterir. Kadınlar eşsiz seramikler ve takılar yaparken erkekler metal işçiliği ve özellikle bıçak yapımında hünerlidir. Agori, Hindistan. Bir diğer ilginç topluluksa Agorilerdir. Ancak Agori bir etnik grup değil, Hinduizmin en gizemli mezheplerinden biridir. Bu mezhep korkutucu Shiva'ya tapar. Agoriler genellikle şehirlerden uzak yerlerde yaşar. Bazıları küçük gruplar halinde bir arada olsa da çoğu tek başına yaşamayı seçer. Sayılarının birkaç bini geçmediği tahmin edilmektedir. Agorilerin ne zaman ortaya çıktığı kesin olarak bilinmez ancak kökenlerinin milattan sonra 1. bin yılda gelişen Tantrizm ve Hindu mistik geleneklerinin farklı dallarına dayandığı düşünülmektedir. Agori kelimesi hiçbir şeyden korkmayan anlamına gelir ve bu mezhebin felsefesini özetler. Agoriler, geleneksel saflık ve ahlak anlayışını bilinçli olarak reddeder. Onlar için ölüm ve dönüşümle ilgili ritüeller çok önemlidir. Mezarlıklarda meditasyon yapar, mezar açma törenlerine katılır, yasaklı maddeler kullanır ve alkol içerler.
Modern toplum için şok edici görünen bu ritüellerin ruhu dünyevi sınırlamalardan ve ölüm korkusundan arındırdığına inanırlar. Yaşam tarzları da farklıdır. Çoğu basit giysiler giyer ya da tamamen çıplak dolaşır. Kimileri kendine kulübeler inşa ederken pek çoğu mağaralarda ya da sokaklarda yaşamını sürdürür. Agoriler ne paraları ne de malları olduğundan ritüel eşyalarını kendi elleriyle yapmak zorundadır. Kemikten tesbihler, muskalar hazırlar, tanrılarını betimleyen figürleri ustalıkla oyarlar. Ayrıca şifalı bitkilere dair geniş bir bilgiye sahiptirler. Doğadan topladıkları bitkilerle birçok rahatsızlığı tedavi ederler. Görünümleri modern insanlara ürkütücü gelse de Agoriler kendilerini dünyevi dünyanın ötesine geçerek ilahi olana dokunmalarını sağlayan özel bilgi ve uygulamalarla donatılmış kişiler olarak görürler. Korowai, Endonezya. Endonezya'nın Papua eyaletinin güneydoğusunda yaşayan Korowai kabilesi ilk kez 1970'lerde keşfedildi. O zamana kadar bölgenin derin ormanlarında yaşıyorlardı ve düşman kabileler dışında başka toplulukların varlığından habersizlerdi. Modern insanlarla ilk karşılaştıklarında büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Ancak antropologlarla birkaç kez temas ettikten sonra temkinli olmayı sürdürseler de korkularını geride bıraktılar. Korowai halkının en dikkat çekici özelliği konutlarıdır. Evlerini dev banyan ağaçlarının tepesine kurarlar. Genellikle 10 ila 15 metre yükseklikte olan bu evlerden bazıları inanılmaz biçimde 50 metreye kadar ulaşır. Buna rağmen yapılar normal bir ev kadar düzenli görünür. Duvarları, zemini ve çatısı vardır. Malzeme olarak kütükler ve banyan dallarını kullanırlar. Kabilenin kendisi de bu mimari geleneğin ne zaman başladığını bilmez. Onlara göre her zaman böyle olmuştur. Bu evler yalnızca barınak değil, aynı zamanda vahşi hayvanlara ve düşman kabilelerin saldırılarına karşı korunak sağlar. Korowai inancına göre kötü ruhlar bile bu yüksekliklere ulaşamaz. Kabile yalnızca evleriyle değil, renkli vücut süslemeleriyle de tanınır. Erkekler ve kadınlar bedenlerine parlak desenler çizer. Doğal malzemelerden yapılmış takılarsa hem estetik hem de manevi anlam taşır. Korowai doğayla uyum içinde yaşar. Avcılık, toplayıcılık ve tarımla geçinirler. Özellikle sago, muz ve tatlı patates gibi ürünler beslenmelerinin temelini oluşturur. Medeniyetten uzak yaşayan bu topluluk neredeyse tamamen okuma yazma bilmez. Yalnızca birkaç üye kendi dilinde yazmayı öğrenmiştir. Korowai halkının konuştuğu dil Aiwu Dumut dil ailesine aittir ve bölgedeki diğer kabilelerin dillerinden tamamen farklıdır. Bu dili korumaya büyük önem verir, nesilden nesile bozulmadan aktarmaya çalışırlar. İzole olmalarına rağmen Korowai kabilesi zaman zaman dış dünyayla temas kurar. Araştırmacılar ve antropologlar onların yaşam tarzını ve kültürünü inceleyerek bu eşsiz topluluğu daha yakından anlamaya çalışmaktadır. Bu temaslar kabilelerin yaşamının doğal seyrini bozmamak ve istenmeyen değişimlere yol açmamak için oldukça sınırlıdır. Korubo, Brezilya. Brezilya'da Amazon'un güneyindeki Juruá Nehri yakınlarında yaşayan Korubo kabilesi bilinen en tehlikeli ve izole topluluklardan biridir. Nüfuslarının birkaç yüz kişiden ibaret olduğu tahmin edilmektedir. Korubolarla yapılan tüm temas girişimleri trajik bir şekilde sonuçlanmıştır. Bu kabile topraklarına izinsiz girenlere karşı son derece saldırgan olup çoğu zaman önleyici saldırıya geçer. Hatta zaman zaman komşu kabilelere de baskınlar düzenler ve yamyamlıkta tanınırlar. Şimdiye kadar bilim insanlarının onların güvenini kazanıp kültürlerini öğrenmeyi başardığı yalnızca tek bir vaka kaydedilmiştir ancak bu temasın ardından bağışıklık sistemleri olmayan kabile üyeleri enfeksiyon kapmış ve birçoğu hayatını kaybetmiştir. Bu olay üzerine Brezilya hükümeti Korubolarla olan tüm temasları sıkı bir şekilde kontrol altına almıştır. Korubolar dış dünyadan tamamen kopuk, basit bir yaşam sürdürür. Günlük hayatları avcılık ve toplayıcılığa dayanır. Özellikle avcılıkta eşsiz bir beceriye sahiptirler. Amazon'un geçilmez yağmur ormanlarını çok iyi bilirler. Zehirli oklarla büyük avcıları pusuya düşürürler. Yine de onların asıl silahı sopadır. Kabile gruplar halinde büyük kulübelerde yaşar. Her kulübede birkaç aile bir aradadır. İlginçtir ki Korubolarda ne şef ne de bir lider vardır. Kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Bazı ritüel ve törenler uygulanır fakat hangi tanrılara taptıkları bilinmemektedir. Modern dünyada varlıklarını sürdürmeleri şaşırtıcıdır. Brezilya hükümeti bu kabilenin yok olmasını önlemek için temiz su ve aşı desteği sağlasa da Korubalar başka bir yaşamı tanımayı kesinlikle reddetmektedir. Dahası zaman zaman kendi içlerinde çatışmaya girer, hatta orman işçileri ve balıkçılara kasıtlı saldırılar düzenlerler. Asaro Çamur Adamları, Papua Yeni Gine. Amazon ormanlarından uzaklaşıp Papua Yeni Gine'ye geçtiğimizde ise bambaşka bir toplulukla karşılaşırız. Asaro Çamur Adamları. Doğu yaylalarında medeniyetten uzak bir bölgede yaşayan bu kabile modern imkanları reddetse de turistlerle iletişim kurmaya açıktır. Her yıl Goroka köyünde düzenlenen renkli bir festivalde ziyaretçilere otantik maskelerini ve ritüellerini sergilerler. Asaro Çamur Adamları adını oldukça ilginç bir gelenekten alır. Bu topluluk vücutlarını nehir çamurlarıyla kaplar. Eski bir efsaneye göre kabile bir zamanlar düşman saldırısına uğramıştır. Kaçarken nehre girip çamura bulanmışlardır. Daha sonra düşmanlarına karşı koymak için sudan çıktıklarında griye boyanmış bir figürleri gören saldırganlar onları ruhlara benzetmiş ve korkuyla kaçıp bir daha geri dönmemiştir. O günden bu yana Asaro halkı çamurla kaplanma ritüelini sürdürmüştür. Çamur adamlarının en çarpıcı özelliği ise maskeleridir. Kocaman dişler, orantısız kulaklar, sırıtan yüzler ve boynuzlarla süslenen bu maskeler korkutucu bir görünüme sahiptir.
Asarolular bu maskeler sayesinde atalarının ruhlarına benzediklerine inanır. Her birey karakterinin güçlü yönlerini yansıtacak şekilde kendi maskesini yaratır. Maskeler ve çamur kaplamaları için yalnızca hafif nehir kili kullanılır. Çünkü kültürlerinde beyaz renk sabahın rengi kabul edilir ve bu onları atalarının ruhlarına daha da yakınlaştırır. Bu görünüm danslarına ve törenlerine gizemli bir hava katar. Ürkütücü görünümlerine rağmen Asaro çamur adamları barışçıldır. Turistlerle dostça iletişim kurar ve fotoğraf çektirmekten memnuniyet duyarlar. Himba, Namibya. Himba halkı Afrika'ya, Namibya'nın yarı çöl bölgelerine ve kısmen Angola'ya uzanan bir halktır. Nüfusları günümüzde 50 bini geçmez. Himba'nın ilk tarihsel kayıtları 16. yüzyıla uzanır. Bu dönemde Herero halkından ayrılan bir grup Kunini Nehri'nin ötesine göç etmiştir. Zorlu iklim koşulları Himba halkını farklı hayatta kalma yöntemleri geliştirmeye ve su kıtlığına uyum sağlamaya zorlamıştır. Yerleşik bir yaşam sürmeleri muhtemel olsa da çölün aşırı koşulları onları sık sık göç etmeye iter. Yeni yaşam alanlarına ulaştıklarında kil, ahşap ve samandan yapılmış evlerden oluşan köyler kurarlar. Himba halkının temel geçim kaynağı ise uzun süredir sığır yetiştiriciliğidir. Tarih boyunca birçok kez diğer kabilelerin saldırılarına uğramış, sömürge döneminde ise Avrupalıların baskısıyla karşı karşıya kalmışlardır. Tüm zorluklara rağmen Himba halkı birleşmeyi başarmış. Yalnızca toprak haklarını değil, aynı zamanda geleneklerini ve kimliklerini de koruyabilmişlerdir. Bu topluluk hem benzersiz görünümleri hem de kültürel uygulamalarıyla dikkat çeker. Himba kadınlarının en belirgin özelliği okra yağı ve otların karışımını ciltlerine sürmeleridir. Bu karışım onlara kırmızımsı bir ten rengi verir. Hatta banyo yapmak için bile su yerine bu özel karışımı kullanırlar. Söz konusu geleneksel madde ciltlerini temizlemenin yanı sıra güneşten ve böcekten korunmalarını sağlar. Aynı zamanda güzelliğin ve kimliğin güçlü bir sembolüdür. Himba kültürü doğaya ve atalara derin saygıya dayanır. Barış içinde yaşarlar ve diğer topluluklarla çatışmadan kaçınmaya özen gösterirler. Kabile yasalarına göre gündelik işlerin çoğu kadınların sorumluluğundadır. Çocuklara bakmak, inekleri sağmak, uzak kaynaklardan köye su taşımak ve süs eşyaları yapmak onların görevlerindendir. Süs eşyaları Himba kültüründe özel bir yere sahiptir. Çocuklar doğumdan itibaren takı takmaya başlar ve çoğu zaman peştemal dışında kıyafet giymezler. Himba dini animizm ve atalara tapınma unsurlarını birleştirir. Başlıca tanrıları Mukuru'dur. Geleneklere göre her ailenin evinde Okuruo adı verilen kutsal bir ateş bulunur. Ailenin reisi öldüğünde ateş söndürülür, ev yıkılır, ölen kişinin anısına danslarla gece boyunca süren bir ritüel düzenlenir. Ardından yeni ev inşa edilerek yaşam devam eder. Tüm zorluklara rağmen Himba halkı modern dünyada bile kültürünü ve geleneklerini korumayı başarmış ender topluluklardan biridir.
Sentinelliler, Andaman Adaları. Andaman Adalarından Kuzey Sentinel Adası, belki de yeryüzünün en düşmanca ve kapalı kabilesi olan Sentinellilere ev sahipliği yapar. Bu insanlar Neandertallerin hala mamut avladığı dönemlerden beri, yani yaklaşık 60.000 yıldır bu adada yaşamaktadır. Kökenleri, atalarının nereden geldikleri ve adayı neden terk etmedikleri hala gizemini korur. Sentinelliler yalnızca dış dünyadan tamamen uzak kalmakla kalmamış, aynı zamanda binlerce yıl boyunca yaşam tarzlarını ya da becerilerini geliştirmeyi de reddetmişlerdir. Küçük, zeminsiz ve ilkel kulübelerde yaşarlar, hayvancılık veya tarımla uğraşmazlar, geçimlerini tamamen balıkçılık, avcılık ve toplayıcılıkla sağlarlar. Sentinelliler avcılıkta 3 farklı türde ok ve keskin uçlu mızrak kullanır. Şaşırtıcı olansa on binlerce yıldır varlıklarını sürdürmelerine rağmen hala ateş yakmayı öğrenmemiş olmalarıdır. Yine de günlük yaşamlarında ateşi kullanırlar. Bunun için yıldırım düşen ağaçların közlerini toplar, özel kil kaplarda saklayarak uzun süre muhafaza ederler. Sentinelliler varlığı uzun süre boyunca bilinmiyordu. 19. yüzyılın sonlarında bir ticaret gemisi Kuzey Sentinel Adası açıklarında batınca durum değişti. Kurtuluş umuduyla kıyıya çıkan denizciler saldırgan yerlilerle karşılaştı. Neyse ki gemi enkazı bir askeri gemi tarafından fark edildi ve mürettebat kurtarıldı. Döndüklerinde yaşadıklarını anlattılar. Bu hikaye İngiliz subay Maurice Vidal Portman'ı harekete geçirdi. 1880'de adaya gittiğinde yalnızca 2 yetişkin ve 4 çocuk buldu. Onları zorla gemiye alarak anakaraya götürdü. Fakat kısa sürede yerliler Avrupa hastalıklarına bağışıklıkları olmadığından hastalandı ve öldü. 1967'de antropolog Triloknath Pandit, Sentinellilerin güvenini kazanmak için uzun soluklu bir deney başlattı. Önce denizden işaretler gönderdi, ardından kıyıya hediyeler bırakmaya başladı. İlginçtir ki yerliler kendilerine bırakılan tohumları ekmeyi hiç düşünmeden hemen yemişti. 1991'de Pandit gemisini adaya yaklaştırmayı başardı. Ancak karaya çıkmaya kalkıştığında yerliler hızla ormana çekildi. Bu deneyimden sonra Pandit onlarla gerçek anlamda temas kurmanın mümkün olmadığını kabul etti. Bugün Sentinel kabilesinin nüfusunun 40 ila 500 kişi arasında olduğu tahmin ediliyor. Nesli tükenme tehlikesi altındaki bu toplulukla iletişim kurma çabaları her seferinde düşmanlıkla sonuçlandı. En bilinen olay 2018'de Amerikalı misyoner John Allen Chau'nun Sentinellilerle dostluk kurmaya çalışırken öldürülmesidir. Günümüzde Sentinellilerle temas kurmak yasa dışıdır ve hapis cezasıyla cezalandırılır. Bu önlemler hem onların yok olmasına yol açabilecek hastalıkların bulaşmasını önlemek hem de dışarıdan gelenlerin güvenliğini sağlamak için alınmıştır. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Desteğiniz bizim için en büyük armağan. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.